Sen gidince yüreğim bile terk etti beni. Kendimden bile daha yalnız kaldım. Dolaşmayı sevmiyorum artık. Bir tesadüf olur da karşıma çıkar mısın? Görmeni istemem en son halimi. Sanma ki düştüm, ben sadece üzüldüm. Kadere darıldım, biraz da bahtıma küstüm. Ömrümce bir aşk tanıdım. Sadece seni bekledim. Biraz da umudum tükendi ama hiç eğilmedim. Hep seni sevdim. Başka külle kavrulmadım. Artık gelme. Ne ben varım ne de sazım. Bir veda bıraktım şarkılara, 40 yıllık hatırım. Gözlerimi kapatmaktan korkar oldum. Görmek istemiyorum seni. Gelme artık rüyalarıma. Her sabah tekrar alışmak zor oluyor yokluğuna. Beni soracak olursan ben iyiyim. Sadece biraz üstüm başım dağınık, saçım sakalım birbirine karışık. Merak etme, ben iyiyim. Senin bıraktığın gibi azıcık kendimle, çoğu seninleyim. Dönüp dolaşıp ama aynı yerdeyim. Beni sorarsan ben iyiyim.